Arkadaşlar burada telefonunuzun düşey yöne kilidini kilitleyin ve telefonu dikey konuma alıp izleyin. Çünkü kameradan çektiğimde not görünmüyordu. Bakın uygulamamız bu. Fishing Point diye bir uygulama. Açıyorsunuz ve bu uygulamanın şimdi alt tarafta göreceksiniz. Alt tarafta bakın butonlar var. Buradan butonlardan Forecast'i seçiyorsunuz. Forecast yazan yere dokunduktan sonra Tides kısmına geliyorsunuz. Bakın burada Tides kısmında suyun yükseldiği zamanları görebiliyorsunuz. Şimdi şurada suyun pik nokta yaptığı yer bakın gündüz saat 14'te tam pik noktasını yapıyor. Yani en yüksek seviye. Burada siz saat yani şöyle 12 gibi merada olacaksınız. Şu an gösterdiğim gibi. Ve 12'den hemen hemen saat 16'ya kadar çok rahatlıkla avlanabilirsiniz ve avlanma şansınızın en yüksek olduğu saatler bunlar olacaktır. Bakın aşağıdaki ikonlara tıklayarak Waves dediği yerde dalgaları, yani o meradaki dalgaları görebilirsiniz, dalga yüksekliğini ve konumu bulmak için yukarıda konuma tıklıyorsunuz. Konumu girdikten sonra konumunuzu seçiyorsunuz. Tam adresi biliyorsanız tam adresi yazın. Bilmiyorsanız haritadan bu şekilde deniz kenarında herhangi bir yeri işaretleyin. Genellikle bilgiler aynıdır. Bakın şimdi ben mesela İskenderun seçtim. Dalga boyutu 0,1 metre diyor. Yani bu dalga yok demek. Daha sonra Tides'a tıklıyorum tekrar. Tides'tan yine suyun yükseldiği saati görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi uygulamayı kurcalaya kurcalaya anlayacaksınız zaten.
Arkadaşlar, videoya başlarken çok konuşamadım. Ortalık kefal dolu ve burada bir çeşit avcı var. Hemen bir tane yakalayıp canlı attım. Çatal kuyruk da olabilir, sarı kanat da olabilir, lüfer de olabilir. Ama levrek olmadığı kesin. Hemen birini attım. Şuradan birkaç kefal daha yakalayıp bidonuma atacağım. Sonra bakacağız bakalım. İşte bir kefal daha yakaladım. Kendimizi de yakaladık. <laughs> Berbat bir durumda sıkıştım kaldım.
Farz et ki tek başınasın. Artık şuraya bak ya. Yani.
Nasıl? Yaprak kurşun mu istiyor? Tamam abi, artık yer kalmadı. Hallettim.
Kendimizi yakaladık. İki oldu kefal. Ama daha canlıya vuran yok. Neyse, zaten amaç buradan kefali alıp başka meraya gitmekti. Birkaç kefal daha alıp devam ediyorum. Evet, Temu'dan aldığım oksijen pompamla bakın şöyle 7-8 taneden fazla kefal yakaladım. Nasıl atlamaya çalışıyor. Hemen şuradan açıyoruz ve şuraya daldırıyoruz bakın. Hemen havayı verdik işte. Bu kefaller dipdiri kalır. Evet, portatif. Bir önceki avdan beri hala iki peteğe düşmüş. Arkadaşlar canlı yemlerimi aldım. Bakın pompamı da koydum. Şimdi yarım saat ötedeki meraya gideceğiz arkadaşlar. Ve orada kefallerimizi atacağız. 11 tane kefalim var. Bakalım sonuç ne olacak? Basınç yüksek, hava güzel, deniz şişkin. O saat tam 12'de pik noktasını yapacak. Yani yükselebileceği maksimum seviyeye yükselecek. Saat 12'ye kadar oltalarım suda olacak. Muhtemelen de saat 1'e doğru avı bitiririm. Bana şans dileyin. Ava gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar kefallerimi aldım ve şöyle kumluk, kırma taşlık bir meraya geldim. Daha az balon balığı olacağını hesap ederek böyle bir mera seçtim. Özellikle seçtim. Kefallerim burada mis gibi. Şimdi şurada güzel bir yere yerleşeceğiz ve atışımızı yapacağız. Yani burada ilk hedef balığım benim levrek. Bu yüzden hemen takımı ince misina ve tek iğneyle levreğe göre ayarlayacağım. Ve hemen atışımızı yapacağız. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, hazırız. Şuradan hemen bir tane kefalimizi şöyle çıkartıyoruz. Kefaller hala dipdiri. Bakın. Şöyle bir tane güzel kefalimizi çıkarttık. Hemen sapladık kancamıza. Evet. Tamam. Hazırız. Sadece güzel ve dikkatli bir atış yapmamız gerekiyor. Oltamız hazır. Kefal dipdiri oynuyor. Hadi bakalım, bismillah diyoruz. Ve şuradan atışımızı yapıyoruz. Rüzgar arkamdan esiyor. Güzel yere gitti. Mera, levrek merası. Tek eksiğimiz güzel bir taş. Taşı da tuzakladık mı bu iş tamamdır. Ama oltayı biraz yatırmak istiyorum şöyle. Ona göre bir yer ayarlayacağız. Şöyle, tamam. Güzel. Boşluk alıyoruz, aldık. Şöyle de bir güzel küçük bir taşımızı tuzaklayalım bakalım. Evet. Taşımızı da tuzakladık. Her şey hazır. Şimdi bir su bir şeyler içip balığımızı bekleyeceğiz. Hadi bakalım, bu videoyu izliyorsanız balık almışızdır. Boşa kürek yok. Arkadaşlar taşım düştü. Bir hamleyle düştü ve bakın misina boşaltıyor. Şimdi levrek olma ihtimaline karşı çok temkinli davranmalıyız. Eğer levrekse geri kusabilir. Henüz yutmamıştır. Evet, biraz daha gitmesine izin vereceğiz. Şu anda hızlı gitmiyor. Eğer bu bir liçe olsaydı, bana güvenin, şu anda en az bir 20-30 metre misina boşaltmıştı. Evet, şu anda yavaş yavaş çekiyor bakın. Yavaş yavaş çekiyor, yutmasını bekleyeceğiz. Öyle tahmin ediyorum ki levrek. Şöyle iyice bir misina boşaltmasına izin vereceğim. Hadi oğlum, evet, boşalt. Boşalt, git yavrum. Git. Git. Evet, gördünüz. Suyun yüksekliğinin bir balık avına etkisi işte böyle pozitif doğrultuda olur. İşte bunları takip ediyoruz arkadaşlar. Suyun yüksekliği, basıncın durumu. Bakın hala yavaş yavaş gidiyor. Muhtemelen %90 levrek. Çünkü bu bir çatal kuyruk olsaydı o alıp giderken yutan bir balık. Bu muhtemelen bir levrek. Çok da ses çıkartmayalım.
Şu anda yutuyor diye tahmin ediyorum. Bir kere daha gitmeye başlasın. Evet. Evet, biraz daha gitsin. Evet. Veriyorum. Hiç huylanmasın diye veriyorum. Biraz daha çekti. Ve bir 10-15 metre kadar daha çeksin. Ben de bu arada şu halkalarımı düzelteyim. Evet. Bir sürpriz istemiyorum çünkü. Birazdan tasmalayacağım. Ama taşın düşüşü harikaydı ya. Trak diye fırlattı taşı. Bakalım ne tarafa gidiyor bu? Karşıya. Şu tarafa geçerse maksat ben de hemen o tarafa konum alayım. Evet, henüz yutmadı. Yutsaydı olay yerini terk etmek isterdi. İnanılmaz heyecanlı. İnanılmaz heyecanlı. Şu anda levrekle satranç oynuyoruz. Ufacık bir direnç hissederse büyük ihtimalle kusacak. Levrek diye tahmin ediyorum. Ama taşlara da girmesini istemiyorum. Evet, biraz daha çekti. Hadi biraz daha. Biraz daha. Çok yavaş gidiyor. Kurnaz bir levrek. Kurnaz, tecrübeli. Biraz daha boşalt hadi. Çünkü ellersem kusacak. Defalarca başıma geldi. Mideye kadar indirmesi gerekiyor kefali. Biraz daha giderse tasmalıyoruz. Bakın misina veriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi narkozu basacağım. Bu arada kalama ayarımı yapayım. Çok sıkı. İyi. Evet, biraz daha gitti. Şimdi tasmalıyorum artık. Bana evet, tasmaladım. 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 Bakın taşlara yüzmeye çalışıyor. İzin vermeyeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir levrek aldık. Evet. Güzel, harika bir levrek aldık. Şöyle taktırmadan bir yerlere. Evet. Evet. Harika bir levrek aldık. Tam anlattığım gibi. Kurnaz, kurnaz. Oo, iyi ki tasmayı atmışım. İyi ki tasmayı atmışım arkadaşlar. Yoksa bakın ağzından yakalandı, görüyor musunuz? Ağzından yakaladım. İyi ki tasmayı atmışım. Diyorum size çok kurnaz arkadaşlar. Çok kurnaz, öyle böyle değil.
Oy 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 oy. Vay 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 vay. Harika bir levrek. Harika bir levrek. Çok tatlı ve limit üstü. Bakın şöyle 22 22 5 santim oradan eksilt. 40 35 santim 37 santimlik harika bir levrek. Hadi bunu bidona atalım, canlı kalsın. Son anda tasmayı attık ha. Son anda tasmayı attık. Harika bir levrek aldık. Evet. Arkadaşlar bakın şöyle kırma taşlı kumluk bir merada harika bir levrek yakalamayı başardım. Şimdi onu kefallerle aynı bidona koyacağım. Limit üstü muhteşem bir levrek arkadaşlar. Şu gözlerin güzelliğine bakar mısın? Üzgünüm. Bugün benim ziyafetim olacaksın. Hadi. Hemen bir kefal daha aldım arkadaşlar. Tabii önce misinamı kontrol etmeliyim. İğnem şurada. Evet, sapasağlam. Kefalimi taktım. <clears throat> Bakalım misinamız bütün halkalardan sorunsuz geçmiş mi? Tam taşlara yüzüyordu biliyor musun? Son anda ayıktım. Evet, misinamız bütün halkalardan geçmiş. Levrek havası, levrek suyu. Başka balığa atmaya gerek yok. Çelik halat bağlarsak kaçırırız. Suyun yüksekliğinin avantajı işte budur. Hadi hemen şimdi bir atış daha yapıyoruz. Hadi bismillah dedik. Yine güzel bir yere attık. Yine hemen şu taşımızı tuzaklayalım. Önce bir boşluk alalım. Tamam. Sonra şöyle bir güzel taşımızı tuzaklayalım. Bu taş olmasa levreyi zor kandırırız vallahi. Taşımızı tuzakladık. Tuzağımız hazır. Yine taşımız düştüğünde balığı avlamış olacağız. Anlattığım gibi gördünüz. İşte bu bileşenleri kullanırsanız sizin de balık avlamanız kaçınılmaz olacaktır. Basınç, suyun yüksekliği, özellikle suyun yüksekliğini uygulamadan takip edin. Uygulama linkini de açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Önce biraz acemilik çekebilir. Daha sonra Alışıp takip edebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Yine taşı tuzakladım. Bir kez daha levreğimize bakalım. Şu güzelliğe bak. Şoka girdi. Narkozu yiyince şoka girdi. Kefallerle aynı yerdeler. Kefaller de şoka girdi. En büyük avcıları aynı yerde. Çok harika bir levrek yakaladık ya. Harika bir levrek yakaladık. Suda kalsın. Hala gözleri oynuyor. Birazdan da doğrulup kendine gelecektir. Evet. Biliyordum abi. Biliyordum abi. O yüzden misinayı ince tuttum ve küçük bir kanca kullandım. Hepsinin linkini açıklama kısmına bırakıyorum size arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir taş daha tuzakladık. Devam. Arkadaşlar şu levreğin güzelliğine bakın. Kefalle aynı bidona koydum. Şu anda canlı da yaşıyor da. Şu güzelliğe bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısın? Cap canlı. Orada nefes alacak. Ve bugün kısmetimiz levrek oldu. Şu hava pompasının güzelliğine bak. Şimdi sürekli modda çalıştıracağım. Yaklaşık 3 saattir çalışıyor ve hala 2 petek gücü var. Levreye, kefale de yeter bu hava. Arkadaşlar taşım bir daha düştü. Bir daha düştü. Bir daha çöküyoruz şuraya. Of of of, çok iyi gidiyor bu. Bu çok iyi gidiyor. Bu çok iyi gidiyor bu. Bu çok iyi gidiyor. Şuraya bak. Oo. Gördüm gördüm gördüm. Balığı da gördüm. Balığı da gördüm. Balığı da gördüm. Hemen tasmayı atıyoruz. Hemen. Oo. Zargana salah. Zargana yedi yemimi. Bu sefer kefalimi zargana yedi. Salak zargana. İnşallah koparmaz. İri koca bir zargana. Şuraya bakar mısın? Çıkaralım abi, zargana olsun bizim olsun. Gel buraya, gel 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 gel. Zargana mısın, kılıç mısın? Gel. Koparır bu. Hızlıca alalım bunu. Şuraya bakar mısınız ya? Yani şu balık, ulan yemin ediyorum şu Shimano Leader'e reklam olmasın. Ne kadar övgü versem azdır ya. Azdır azdır. Şu Shimano Leader'e ne kadar övgü versem azdır. Yani şu zargananın şu lideri kesmesi lazım normalde. Shimano Ocea Leader, açıklama kısmına linklerini bırakıyorum.
Artık reklam mı diyelim, işbirliği mi diyelim, ceza yemeyelim de o konularla ilgili. Şunun büyüklüğüne bakar mısın ya? Şunun büyüklüğüne bakar mısın? Harika bir şey. Arkadaşlar, canlı oltamla yakaladığım şu zarganaya bakar mısınız? Zargana mı, kılıç mı belli değil. Yani burada bir şey söyleyeceğim şimdi. İsteyen reklam olarak algılasın, isteyen bilgi olarak algılasın. Shimano Ocea Leader ve bu balık Ocea Leader'ı kesemedi. 16 LB, açıklama kısmına link bırakıyorum arkadaşlar. Harika bir av oldu. Şuna bakar mısın? Hiç vakit kaybetmeden bir daha liderimi kontrol edip düzelttikten sonra ava devam ediyorum. Gerçekten, gerçekten efsane bir şey. Balığı nereye koyacağız abi? Şuna bakar mısınız ya? Ya şu balığın büyüklüğüne bakar mısın ya? Şu zargananın işedi. Şunun büyüklüğüne bakar mısın? Şunun güzelliğine bakar mısın? Ben bununla kancayı çıkarmakla hiç uğraşamam. Şöyle bir şey yapacağız. Yani bu hayvanın normalde bu lideri kesmesi lazım dediğim gibi ama Shimano işini fazlasıyla yaptı. Şuradan kesiyoruz. Tamam. Şöyle balığımızı görün. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakar mısın? Bir lokmada da yutmuş. Tam gırtlakta. Tamam. Arkadaşlar bakın, uygulamaya bakın. Su pik noktasını bir tık geçti. Artık düşüşe başlıyor. Hala avlanma şansımız var. Şöyle yakından da göstereyim. Dediğim gibi malzemeler, iğneler, lider ve uygulamanın tamamını açıklama kısmına bırakıyorum. Şu videonun alt köşesinde, hemen altında ya, videonun altında, oraya tıklayın. Daha fazla dediği yere birkaç kere tıklayın. Orada bulursunuz her şeyi. Devam ediyoruz. Taşımızı tuzakladık ve kısmetimizi bekliyoruz.